Bebe. Küçük kardeş bak. Sakın. Hayır. Alışmak zorundasın ona. Küçük kardeşin artık senin o. Hayır. Öyle şey mi olur? Ablasın sen. Evin en büyük kızısın. Şimdi. Bak küçük kardeş. Ama küçük kardeş nereye gidiyorsun? Alışmak zorundasınız çekirdek. Bu sizin artık küçük kardeşiniz. Hayır, pıh yok. Küçük kardeş. Küçük kardeş, tamam mı? Heh. Bebeğim sakın. Sakın. Küçücük o. Baksana bebek. Onu attılar ya kapımıza. Niye bağırıyorsun ona? Ne yapalım, atalım mı? Ölsün mü? Küçük ya, bebek ya o. Sen de öyle bebektin. Daha küçüktün. Bak kocaman kız oldun, o da olacak. Hayır bebeğim, hayır. Sen ona ablalık yapacaksın, ablalık. Yok öyle. Ablasın sen artık. Değil mi aşkım? Senin ablan o değil mi? Çekirdek. Bebek mi o aşkım?
Acıtma.
Aslan. Abla o, abla. Ablayı niye ısırıyorsun?
Al bak bak.
Küçük canavar seni.
Gel sen gel bakayım. Sen ne yapıyorsun gel. Ha, gel. Gel sen ne yapıyorsun?
<laughs> Daha elini nereye atacağını bilmiyor. Allah'ım ya, delireceğim. <laughs> Az bak. Elini boşa atıyor, anlamıyor. Yakın yap, küçük o anlamıyor. Sakın çekme, tırnağı acır. Ablası bak ne yapıyor ablası. Bebeğim o ne? Ne o bebeğim? Gözlerini kocaman yapmış az bak bebeğimin gözlerine bak bebeğimin. <laughs>
Çak. Çak. Çak.